Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimizi bir yaptık. Sabah oğlumu okula yolcu ettikten sonra hiç uyumadım. Oturdum, kahvaltıdan sonra çay keyfi yaptım falan derken bulaşık makinesini açtım, bir makine çamaşır yıkadım. Daha sonrasında onları astım. Az önce de size çamaşır katlarken çektim. Bir posta dün attım çamaşırları katladım. Öyle, şimdi bir makinem kaldı. Onları da atacağım.
Ondan sonra başka çamaşırım yok zaten. <coughs> Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şuraya da çöpümü ayarladım. Şöyle ışığımızı kapatalım. Hava biraz kapalı gibi. Bugün böyle evin içi hafif karanlık. Şöyle çayımı alayım. Elişim de orada. Bir yandan Müge Anlı'yı izledim. Bir yandan Eliş'i ördüm. Bir yandan çay içtim. Evi toparladım. Çocuk odasını toparladım falan derken her yer derli toplu. Dün süpürdüm sildim ama gene bugün bir tekrar ederim. Bir süpürüp silerim. Dışarıdan mesela şu camda sineklik yok. Ee, şey uçmuş. Ne denir ona? Yaprak uçmuş mesela dışarıdan. Gene öyle bir toz moz. Bugün de evdeyim ya. Şöyle bir süpürüp silerim. Şu çayımı içeyim. Ondan sonra ufak ufak işlerime başlarım bakalım. Çok da bir işim yok dediğim gibi. Bir makine çamaşır asacağım. Onları akşamüstü toplar katlarım. Bir de evi süpürüp silerim. Bitti. Yatak odamı da toparladım. Yastık kılıflarını söktüm. Ben yastık kılıflarını hemen hemen iki günde bir değiştiriyorum. Bazen her gün değiştiriyorum. Bazen iki günde bir, yaz olduğu için değiştiriyorum. Ee, çarşafım zaten temizdi. Lastik çarşaf takmıştım. O temiz, onu değiştirmedim. Battaniyeyi kapattım. Valla biz battaniyeyi geçtik. Bayağı havalar serin. Sabaha karşı insan üşüyor yani. Öyle. Buranın işi de bitti. Dediğim gibi yerlerini süpürüp silerim. Bu kilimi zaten daha yeni yıkandı, kurudu. Öyle. En sonda yastık kılıflarını takarım. Şimdi böyle bir hava alsın diye. Mitilleri de temiz zaten. Onları da sık sık değiştiriyorum yani, öyle söyleyeyim. Öyle en son yastık kılıflarını takarım. Böyle biraz hava alsınlar. Herkese ertesi günden selam arkadaşlar. Dün videoma devam etmedim. Edemedim, etmedim. Çok da bir şey yapmadım zaten. Ee, dün demiştim zaten çok bir işim yok diye. Dedim ki bugün devam edeyim. Yarı güne kadar. Ondan sonra öğlen saatleri gibi de bu videomu paylaşırım. Ara gel kızım. Gel ablaları göstereyim sana. Gel bebeğim, gel gel gel. Bebeğim, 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 bebeğim. Bakın Arap'ı, bakın ablaları. Arap. Bak burada ne var, bak bak bak. Ay, kış. Kış. Sen mama mı yedin? Mama mı yedin? Yaş mamasını yeni yedin. Hadi git. Hadi git.
Evet, evet. Şimdi sizi buraya niye aldım? Kargolarım geldi. Şöyle. Kargolarımı paylaşacağım. Ama böyle olmaz, bir makas alayım ben. Ne kargosu geldi? Ee, kalıcı oje yerinde olduğuma göre buranın kargosu geldi. Pazartesi akşam böyle şeyde geziniyordum. Trendyol'da. Güzel böyle oje renkleri gördüm. İşte, e, lazım olan malzeme gördüm falan derken birkaç bir şey söyledim. Size de göstermek istiyorum. Siz de diyorsunuz çünkü böyle dükkanda işte aldığım malzemeleri, yaptığım işlemleri, e, göster diye birçok böyle yorumlar aldım yani. O yüzden de şöyle krom tozu aldım arkadaşlar. E, inci tozum var zaten de bu böyle krom tozu şey, e, siyah ojenin üzerine uyguladığınız zaman bu tozu böyle ayna gibi oluyor tırnaklar. Şöyle kalıcı ojede çok lazım bir şey. Bu ne? Valisa. Ha, bir oje rengi burada. Bir oje rengimiz burada. Bunları da açacağız sizinle. Evet, beklediğim oje rengi de burada. Daha sonra heh, dedim saklanmışlar buradalar. Top coat söyledim. Ondan sonra bu bir oje rengimiz. Aynı şekilde bu da. Açacağız renkleri birazdan. Hatta şu kartelalara sizle beraber süreriz. Şöyle. Bu top coat, bu da base coat. Şöyle bazılarını söyledim. Aslında bazılarım var ama şöyle yedek söyledim. Ee, bu markanın ojelerini çok seviyorum. Severek kullanıyorum daha doğrusu müşterilerime. Müşterim geldi.
Günaydın abla.
Günaydın, hoş geldin.
Müşterimi yolcu ettim, geldim arkadaşlar. Şimdi onları gösteriyordum size. Heh, top katla bas kat. Şöyle bazılarını söyledim. Ee, ondan sonra şöyle güzel bir siyahımız var. Daha sonra krem sürdüm şimdi de açamadım. Aa, ne ki? Öyle bir sıkmışlar ki neyse ben bunu eşime açtırırım. Bu da ee, sedefli gümüş rengi arkadaşlar. Sedefli gri. Şu tepesindeki renk. Şöyle. Burada çok güzel bir koyu kırmızımız var. Ay, açamadım. Şöyle Venalisa'nınkini söyledim. Oo, bakın rengine. Gerçekten çok tatlı. Şöyle. Daha sonra hangisiydi? Bilmiyorum. Şimdi bir markada e, renk kataloğu böyle istediğiniz kadar çeşit yok. Mesela atıyorum ki e, mesela diyelim şu ojeyi göstereyim. Mesela diyelim şu Nail Master'ın sarı tonuyla işte şunun sarı tonu bir değil arkadaşlar. Ha, bu da kırmızı. Oo. Bordo kırmızı bu da. Şöyle. Gerçi dediğim gibi Kartella'ya sürünce de sizinle beraber süreriz. O zaman birlikte bakarız. Şu kalsın şurada. Şimdi şunu açalım. Makasımız nerede? Götürdün mü?
Şöyle yine Venerisa'nın bu şekilde sarısını söyledim. Çok güzel böyle bir sarı. Bakın arkadaşlar. Çok tatlış. Şimdi bunu da koyalım kutusuna geri. Birazdan burada bir düzenleme yapacağım. Ee, çünkü oje koyma alanım çok dar. Ee, burada siyah standlar vardı ya önceden. Şuraya bir tane siyah standı getireceğim. Biliyorsunuz o çok raflı. Raflarını dizayn yaparım. Güzel olur. Bir de şöyle üst form için mandallardan söyledim. Şöyle tırnağı tutması için şu şekilde makineye göndermek için, kurutmak için mandallardan söyledim beş tane. Onun dışında başka da şu anlık kargomuz yok. Şu şekilde şöyle arkadaşlar. Güzel. Hoşuma gitti. Renkleri de çok güzel. Gayet güzel. Şimdi ben buraları güzel bir düzenleyeyim. Ondan sonra da ay gözüm görmüyor. Kaç dakika kız? Ondan sonra da bu videomu hızlıca editleyip paylaşayım arkadaşlar sizinle. Çünkü dünkü videonun devamı e, gelmedi falan filan derken bugüne videomu hemen çıkartayım. Şunları sıkmak o kadar eğlenceli ki. Ben sıkayım, siz de rahatlayın. Vallahi çıtır çıtır. <laughs> Neyse, müşterilerim gelmeden ben şuraları bir dizayn edeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.